C hatta şu tarafa bakıyordu. Ben buradan paraşütü bir koyuyordum amına koyayım. Adalara doğru gidiyordu. Mert Kule. Evet, R R Kule burası. Şimdi gelelim buraya.
Bunun bir de çardağı var.
Aa işte ömrümüzü gösterebilir miyim ya bunu? Görür mü çarda? Aa görür. Anam avradım olsun görür. Bu şeyi hatırlıyor musun? Sen yoktun bu ilkokulda. Bu Mert Kule'nin güvenliğine biz çıkarma yaptık. Bu bizi hep dövüyor dışarıda kullanıyoruz diye saldırıyordu. O fotoğrafları var onların da. on dört kişi evde hazırlandık. Yine pompalılar, uziler. Hatırlayın eski kurmalı oyuncakları. Arkadaşlar ben geçmişi çok iyi hatırlayan biriyim. Bana B on iki, B yirmi dört unutuldu yazmayın. Ben dikkatsizlikle ilgili sıkıntı yaşıyorum. Ben unutmam. <clears throat> Burada şöyle bir fake attık. Eski taktik, taktiktir. Mert Kule'nin önden ve arkadan girişi var. Arkadan girmeyi biliyoruz. Dalları çıkartarak o hani kapıların kilidi vardır ya, kilitlenmemiş hali daha doğrusu. Dalı içeriden sokarsın. Onun o eğimli kısmından kendine doğru gerdirdiğin zaman kapı açılır. Ama güvenlik şunun içerisinde durduğu için, arkayı da gördüğü için biz sürünerek giderdik. Yani kör noktaya kadar, çardağa kadar, şuraya kadar sürünerek gider, çardakta otururduk. Amacımız da sohbet etmekti. Başka hiçbir şey yok. Evet abi bir orta parmağı çıkarmış. <laughs> Neyse. Orada bizi orada yakalardı. Küfür kıyamet dalardı. Bir gün dedik ki intikam alma vakti. Bizim özel kalamış. Can hatırlarsın şurası. Benim okuduğum lise. Anında bura. Tabii okulun sahibi e, okulu yıktırıp böyle bir bina yaptı sonra. Ben burada...
Ben de nasıl bir okul diyecektim bu.
Yo okul okul bu değil, okul normal bir okuldu canım.
Ha. <chuckles>
E, burası ne yazık ki değişti. O zaman arkadaşlarım toplu. Hep beraber toplandık. Evde bir güzel hazırlandık. Silahlarımızı doldurduk, boncuklu tabancaları. Dedik ki arkadaşlar taktik yapıyoruz. Buradan dört beş kişi, buradan dört beş kişi garaj kapısından, iki kişiyi de yem olarak buraya attık. Yem de böyle yürüdü burada. Güvenlik gördü. Amına koduklarım dedi, çıktı. Çapraz ateşe bir aldık bunu. Bak mermiler bitene kadar her şey çok güzeldi. Müthişti yani. Hani oradan kafasına geliyor ki zaten sıkmıyor da çok. Çapraz ateşte bunu geri püskürttük. O merminin bittiği an var ya. O kurmaya çalışanlar, cebinden el bombası şeklinde boncuk kutusu çıkartıp tek tek takmaya çalışanlar. Şeyi akıl edemedik. Hani bir grup sıksın diğerleri şarjör değiştirirken <laughs> diğerleri atış sesini yapamadık. Reis depara bir kalktı. Bak bizim o on birli grup zaten böyle ayağı götüne çarparak kaçıyor. İki kişi de garibim o öndeki zaten kurban olarak <laughs> öne giden iki kişi kırtasiyeye kadar koştular bak. Buraya kadar koştular. Geldiler, geldiler, geldiler. Tekel nerede? Ne olmuş lan buraya amına koyayım? Böyle bir yer yoktu burada ya. iki bin on dörde git.
Tamam. Pardon, yanlış yer. Geldim. Buradaki tekel var ya, burası kırtasiyeydi kardeşim okulun karşısındaki. O, buraya giriyorlar. Camdan bakıyorlar. Adam da deli gibi arıyor. Buluyor bunları bir döv. Ama var ya en az onar tane tokat atmış yani.
Ay.
Onar tane tokadı var. Bayıltmış çocukları. Sonra devamında bazı mevzular çıktı. Aileler girdi araya. Onları siktir et. Halledildi yani durum. Aa, İsmail abiydi lan o. Siparişten geliyor. Anam avradım olsun İsmail abi. Vay reis. Ulan be. Dur bakayım keli duruyor mu? Allah keli durmuyor. iki bin on dört. Bir dakika, kel olduğu zamanı bulmam lazım. Bir yerde vardı, geçen gördüm, İsmail abi buradaydı. Aha bak. Kaç yılda? E ama normal. Normal İsmail abim yine kola kilitliyor millete. Çok pahalı satıyordu ya. <laughs> Çok özledim ya vallahi.